Özak işçisi yalnız değildir.
Biz canını dişine takarak alın teriyle, onuruyla çalışan Özak Tekstil iş- işçileriyiz. Biz bazı günler yirmi saat fabrikada kalan, uykusuz yeniden işbaşı yapan Özak Tekstil işçileriyiz. Biz ailesinden, çocuğundan, hayatından kısarak patronu zengin eden Özak Tekstil işçileriyiz. Sendikamızla örgütlü, birleşerek mücadele ettiğimizde neleri başarabileceğimizi gördük. Sadece biz değil, Urfa'da pek çok fabrikada bizim direnişin sayesinde işçilerin çalışma koşullarını iyileştirmeler yaptı. Bizden korkuyorlardı. Çünkü birleştik, gücümüzü onlara gösterdik. Ama artık daha fazla korksunlar. Biz iki ay önceki Özak Tekstil işçileri değiliz. Urfa'da verdiğimiz mücadeleyi şimdi İstanbul'a taşıdık. Direnişimizi burada Özak Holding'in önünde sürdüreceğiz. Bu binanın her tuğlasında bizim emeğimiz var. Bu zenginliğin karşılığında istediğimiz insan gibi yaşamak. Artık Urfa'da değiliz. Türkiye'nin kalbinde İstanbul'dayız. Eğer adım atmazsanız her mağazanın önünü eylem alanına çevireceğiz.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Teşviklerle, kaynaklarla, yani halka ait olan bu ülkenin bütün kaynaklarını patronlara teşvik adı altında aktararak fabrika üzerine fabrika kuruluyor. Biliyorsunuz Urfa ve bölge illeri Türkiye'nin en yoksul kentleri. On yıllardır bölge halkına karşı uygulanan ayrımcı politikalar, savaş politikaları, tarımın ve köylülüğün bitirilmesiyle işsizliğe ve yoksulluğa mahkum edilen bölge halkı şimdi de ucuz köle olarak çalışma düzeni dayatılıyor. Diyorlar ki size yeni iş alanları, ekmek kapıları açıyoruz ama siz de bunun karşılığında hiçbir hak istemeden asgari ücretle, baskı, mobbing ve kölelik koşullarında çalışacaksınız ve ses çıkarmayacaksınız diyorlar. İki seçenek sunuyorlar hak arayan bütün işçilere. Ya işsiz kalacaksınız, açlığa mahkum olacaksınız ya da bu kölelik düzenine boyun eğeceksiniz. Ama Özak işçileri buna itiraz ediyor işte. Özak işçilerinin bu itirazı aslında bölgede bu köleliğin dayatıldığı bütün işçilerin itirazıdır ve bu köleliği kabul etmiyoruz. Elbette çalışmak istiyoruz. Elbette fabrikalar olsun. Ama bunun karşılığında köleliği değil, insanca koşullarda haklarımızı alarak, sendika seçme hakkımızı, sendikal özgürlüklerimizi kullanarak çalışacağız ve bunun için de mücadele edeceğiz. Bu dayatmayı kabul etmiyoruz diyen işçilerin sesidir Özak işçilerin sesi.
Özak işçisi yalnız değildir.